Merhabalar, bu videoda Gmail hesap isminizi nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Aynı zamanda Google hesabınızın da ismini değiştirmiş olacaksınız. Bunu cep telefonunuzdan ya da bilgisayarınızdan yapabilirsiniz. Ben şimdi cep telefonumdan yapacağım. Videoyu izledikten sonra açıklama kısmındaki linke tıklayarak siz de aynı adımları uygulayabilirsiniz. Öncelikle linke tıkladığımızda Google hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra kişisel bilgiler bölümünü tıklıyorsunuz. Burada ad diye bir seçenek var. Onu göreceksiniz. Buraya giriyoruz. Evet, buradan istediğiniz gibi ad ve soyad bilgilerini değiştirebiliriz. Kendi isim soyadınızı da yazabilirsiniz. Farklı bir şey de kullanabilirsiniz ama boş bırakmamanız gerekiyor. Mesela bir giriş yapalım. Daha sonra kaydete basıyorsunuz. Aşağıdan bir uyarı çıktı gördüğünüz gibi. Kaydete bastıktan sonra işlem tamamlanıyor ama bu değişikliğin görünebilir olması biraz zaman alacaktır. Umarım sizin de işinize yarar. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.